Bir şekil. Allah Allah, kaç kaç kaç. Git.
Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzda kardeşimle oyun oynuyoruz. Kardeşim bu oyunda çok yeteneklidir bakın. Gördünüz mü? Değil mi Emin abicim?
Evet.
Yeteneklisin. Bu oyunu nasıl biliyorsun, bize anlatsana.
Çünkü çok güçlüyüm.
Çok mu güçlüsün?
Evet.
Oyunu sana kim öğretti peki? Ben mi öğrettim?
Evet.
Doğru, eskiden bunu ben de oynuyordum. Bu arkadaşlar lütfen kanalımıza abone olun ve like atın. Lütfen arkadaşlar. Aslında abone olmanızı pek önemsemiyorum. Bir tek like atsanız da olur. Lütfen en fazla 10 like. En az 5. Lütfen arkadaşlar. Abone olun, like atın, bildirimleri açın. Emin o tarafta birisi yok.
Şunu kıyacağım.
Ha, onu mu kıracağım? Hadi ilerle bakalım.
Boyumu alayım önce.
Tamam, koş bakalım.
Burada bir şey olabilir. Aa, ben boyu hallettim. Şunu kıyayım ama.
Gördüğünüz gibi kardeşim oyunda ne var ne yok kırıyor. Önüne ne kartı parçala, kır, vur. Ve şimdi vurdu. Oo, çok iyiydi. Ona doğru bir robot geliyor. İşte robotu da onu da kesecek. Hadi Emin abicim, şimdi bir silah seç bence. Silah seç. Tamam, şimdi ona vur. İşte çok iyi. İçeri gir. Hadi. Hadi Emin, onları kırmayı boş ver. Gir. Gir hadi. Gir. Parayı alıp patlatsaydın keşke. Hadi hadi. Onları kırmana gerek yok. Bir tek adamları öldür. Onları kırma. Yoksa süren biter. Onları kırma Emin, adamları vur. Bak süren azalıyor. Evet. Aynı silahla kim kazanacak? Kardeşim kazandı. <laughs> Çok iyi.
Bakalım kardeşim bitişin sonuna gelebilecek mi? Kardeşimin bitişin sonuna gelmesini istiyorsanız beğenin. Videomuzu beğenin. Abone olup bildirimleri açın. Demeyi mi ne yapacağım? Ve hadi sanırım bitişe çok az kaldı hissediyorum. Orayı kırma kırma. Nasıl geçeceğim? Emin onları kırma, süren azalıyor bak. Sonra bu bölümü geçemezsin. Boş ver sen onları. Şunları kırmadan geçemezsin. Bir daha da kırma bak, yoksa geçemiyor. Evet. Kardeşimi gördünüz. Çok iyi oynuyor. İşte bu taradı. Dur. Onları kırma, süren bitiyor. Koş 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 koş. Emin kırmasana. Hem mermin de azalıyor. De. Koş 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 koş. Koş bakalım koş.
Oh. Bu çok önemli, kıymam gerek.
Çok önemli değil ki, hadi koş.
Onda kıymacı yapıyor. Bu ne ya?
Yok bir şey değil. Çöp.
Çöp. Ben de çöp atabilirim o zaman.
Sanırım geldik artık bitişe.
Oo, gelememiş. <laughs> İyi değil. Onu Emin kafasına bank yedi arkadaşlar. Emin kafan iyi mi abicim?
Evet. Allah.
Bir dahakine kafana sahip çık da kalk diye kırılmasın kafan.
Oo, kamera yerini de kıydım.
O adamda silah var. Silaha karşı silah ama Emin de taramalı olduğu için tabii ki. O. Orayla bile adamı dövdü. O içeride robot var. İşte hallet, öldür, savaş, parçala, kır, dök. Öldür, savaş, kır, parçala, dök, öldür, savaş, kır, parçala, dök, öldür, savaş, parçala, kır, dök, öldür, savaş, parçala, kır, dök. Oo, Emin gördüğünüz gibi arkadaşlar Emin adamı börek, Emin adamı kıyafet gibi ikiye böldü. Evet, çok iyi gidiyorsun Emin. Bakıyorum ki herkes Emin'in kazanması için videoyu beğeniyor. Çok teşekkür ederim. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz çok iyiyiz.
Uf, tuvalet yapmasınlar.
Çok iyisiniz. Kralsınız.
Bu Kur'an okuması için şunları da kıyayım. Koyan da ışık gitti diyorlar.
Hadi. Koş. Emin bir şey kırma artık. Yoksa süren azalıyor zaten. Vur. Tabancaya karşı özel bir tek bir silah.
Bitti, alıştım.
Ve kazandık. Videomuz burada bitiyor. Videomuzu beğendiyseniz beğenin, abone olun ve bildirimleri açın. Görüşürüz. Bay bay.